Akkuyu tabii çok çok önemli bir adım. Akkuyu ile ilgili olarak da sizin de ifade ettiğiniz gibi birinci türbünün önümüzdeki yılın şöyle ilk yarısında filan açılması hakikaten dünyada farklı bir ses getirecektir. Ve bu konularda Türkiye-Rusya işbirliği gerekirse bu tabii bunun Akkuyu bizim yüzde on enerji ihtiyacımızı karşılarken ikinci Sinop o da bir yüzde on karşıladığı zaman yüzde yirmi gibi enerji ihtiyacımızı karşılamada bu iki nükleer enerji santralinin çıkaracağı ses dünyada çok çok farklı olacaktır. Tabii bizim özellikle üzerinde durduğumuz konu bir taraftan da yani tahıl naklinde gerek gübre gerek tahıl, yani bu konuda İstanbul mutabakatını güçlendirerek devam ettirmemiz ve Rusya tahıl ve gübresinin yine aynı şekilde Türkiye üzerinden söylediğiniz gibi az gelişmiş ülkelere naklini yapma konusunda bizler de kararlıyız. Bunu az gelişmiş ülkelere bu nakliyatı üzerimizden yaparız. Hatta hatta bu ülkelerin isimlerini dahi belirlemede müşterek bir çalışma içerisinde de olabiliriz. Çünkü bizim için gelişmiş ülkelerden çok özellikle fakir fukara, garip kuraba ülkeleri şu anda bizim bu süreç içerisinde gözetmemizdir. Bunu yapmamız da dünyada birçok dengeyi lehte çevirecektir diye düşünüyorum. Ve Türkiye ile Rusya'nın bu süreç içerisinde atacağı adımlar inanıyorum ki belli çevreleri rahatsız ederken ama öbür tarafta az gelişmiş ülkeleri de mutlu edecektir.